Hiç antik Mısırlıların ikonik piramitleri nasıl inşa ettiklerini merak ettiniz mi? Zamanın sınavını geçmiş bu harika yapılar tarih içinde önemli bir yere sahiptir. Piramitlerin inşa teknikleri, e, piramitlerin sırlarını keşfetmek için derinleştikçe gizemle kaplıdır. Zaman yolculuğuna e, hazırlıklı olun. Piramitlerin inşası antik Mısırlıların yaratıcılıklarının bir kanıtıdır. M Ö iki bin altı yüz ila iki bin beş yüz civarında inşa edilen bu mimari harikalar dikkat çeken mühendislik becerilerini sergilemektedir. Bazıları iki yetişkin fil kadar ağırlığında olan büyük kireç taşları sağlam bir işçi gücü tarafından titizlikle birleştirildi. Piramitlerin kardinal noktalara mükemmel bir şekilde hizalanması astronomi bilgilerine olan güçlü bir kanıttır. Bin yıllar geçmesine rağmen e, inşaatlarının ardındaki yöntemler hala bir ilgi konusudur. Büyüklüklerinin ötesinde piramitler firavunlar için mezarlar olarak hizmet etti. Bu, ölümden sonraki yaşama inancı ve firavunun bedenini korumanın kritik bir ihtiyaç olduğunu yansıttı. Manevi anlamı Antik Mısır kültüründe derin köklüydü. Bu nedenle piramitler sadece mimari başarılar değil, aynı zamanda derin manevi inançların bir yansımasıydı. Bugüne geldiğimizde piramitler zamanın geçişine bir kanıt olarak ayakta durmaktadır. Bu antik harikalar hala muhteşem ve esrarengizdir ve dünya genelinden kalabalıkları kendine çekmektedir. Çekicilikleri azalmış değilken araştırmacılar sırlarını daha da derinleştirmek için çabalarken güneşin altında parlamaya devam ediyorlar. Teknolojideki son gelişmeler daha önce gizli odaları ve gizli e, koridorları ortaya çıkarmış. Bu mimari harikalar hakkındaki anlayışımızı daha da derinleştirmiştir. Zamanın kumları kaydıkça piramitim, e, piramitler antik geçmişimizin büyüleyici bir sembolü olarak kalmaya devam ediyor. Piramitler bilim adamlarını ve meraklıları aynı şekilde heyecanlandırmaya devam ediyor. Bu büyük yapılar, dikkatlice yapılmışlıkları ve gizemli amaçları Antik Mısır medeniyetinin parlaklığının bir kanıtıdır. Bugün bile zamanın etkisiyle yıpranmış olsalar da dünyanın dört bir yanından milyonları kendilerine çekmeye devam ediyorlar. Onların yaratılışının ve kullanımının sürekli gizemi bizi meraklandıran bir bulmaca olarak kalır. Belki piramitlerin sırlarını tamamen çözemeyeceğiz ancak onların cazibesi bizi hala etkilemeye devam edecek. Eski atalarımızın yetenekleri konusundaki merakımızı ve hayretimizi ateşleyecektir.